Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü uzaktan eğitimimizde içecekler konusunda moka yapacağız. İlk olarak malzememizi tanıyalım. Sıcak suyumuz, 1,5 yemek kaşığımız kahvemiz, 40 gram çikolatamız, 1 bardak sıcak sütümüz, su bardağımız, kaşığımız, karıştırma kabımız ve mikserimiz. İlk olarak yine sıcak sütümüzü alıyoruz. Karıştırma kabımıza koyuyoruz. Yine bunu köpürteceğiz. Mikserimizi alıyoruz. Bunu köpürtmeye başlıyoruz. Köpürene kadar karıştıracağız. Evet arkadaşlar, sütümüz köpürdü. Gördüğünüz gibi. Sütümüzü kenara alıyoruz. Su bardağımızı alacağız. İlk çikolatamız. Kahvemiz. Ve sıcak suyumuzu koyuyoruz. Ve karışana kadar iyice karıştırıyoruz. Çikolatalar eriyip kahve iyice eriyene kadar karıştıracağım. Evet arkadaşlar. İyice eridiğine göre artık sütümüzü koyabiliriz. Yavaşça sütümüzü ekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün moka yaptık. Siz de evinize yapıp fotoğraflarımı, videolarımı bana atabilirsiniz. Evde kalın. Hoşça kalın.